Merhabalar. Ben araştırma görevlisi Aybüke Köseömeroğlu Yalçın. Bugün sizlere Anadolu Üniversitesi Sosyoloji Bölümünü tanıtmaya çalışacağım. Bölüme geçmeden önce biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Lisans eğitimimi Orta Doğu Teknik Üniversitesi Sosyoloji Bölümünde tamamladıktan sonra 2014 yılında Anadolu Üniversitesi Sosyoloji Bölümünde çalışmaya başladım. Araştırma görevlisi olarak ve eş zamanlı olarak da yüksek lisans eğitimime başladım. Şu anda da yine araştırma görevlisi olarak bölümde çalışmaya devam ediyorum. Hem de doktora eğitimime devam ediyorum. Bölüme geçmeden önce kısaca fakültemizden de bahsetmek istiyorum. Sosyoloji Bölümü Edebiyat Fakültesi bünyesinde yer alan bölümlerden birisi. Fakültemizde bulunan diğer bölümler Tarih Bölümü, Sanat Tarihi, Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü, Rus Dili ve Edebiyatı Bölümü, Arkeoloji Bölümü, Felsefe ve Psikoloji bölümleri. Fakültemizdeki bölüm sayısının fazla olmasının sosyoloji bölümünün eğitimini güçlendirdiğini düşünüyorum. Çünkü birazdan da bahsedeceğim üzere sosyolojinin çok geniş bir ilgi alanı var. Ve bu kadar farklı meseleyle ilgilenirken diğer disiplinlerden destek alan, onlarla birlikte işbirliği içerisinde bulunan bir bölüm. Dolayısıyla fakültede bu bölümlerin de bulunması, bu bölümlerden ders alma şansınızın yüksek olmasının daha güçlü bir sosyoloji eğitimine katkısı olduğunu düşünüyorum. Önce çok kısaca sosyoloji nedir, nelerle ilgilenir biraz ondan bahsetmek istiyorum. Çok kabaca söylersek sosyoloji aslında toplumsalın nasıl inşa edildiğini, toplumsal yapıyı ve toplumsal değişmeyi anlamaya çalışan bir bilim dalı. Bunu yaparken de toplumsal ilişkilere, toplumsal norm ve değerlere, sosyal rollere, toplumsal kurumlara ve birey toplum ilişkilerine odaklanır. Çok çeşitli sosyoloji kuramları ve bilimsel araştırma yöntemlerinden destek alarak bu bahsettiğim konuları anlamaya, incelemeye ve analiz etmeye çalışır.
Söylediğim gibi sosyolojinin aslında çok geniş bir ilgi alanı var. Siyaset, din, göç, kentleşme, eğitim gibi konularla beraber gıda ve beslenme sosyolojisi, sağlık ve hastalık sosyolojisi, çocuk sosyolojisi, müzik, çevre ya da nüfus sosyolojisi gibi farklı alanlardan bahsetmek mümkün. Bizim bölümümüzde de böyle farklı alanlarda çalışan 4 profesör doktor, 3 doçent doktor, 4 doktor öğretim görevlisi, 1 doktor araştırma görevlisi ve 3 araştırma görevlisi bulunuyor. Burada belki bölümden verilen derslere bakmak hem bölümü tanımaya hem de sosyolojiyle ilgili fikirlerinizi biraz daha netleştirmeye yardımcı olabilir diye düşünüyorum. Zorunlu derslerimiz arasında sosyoloji tarihi, çağdaş sosyoloji kuramları, Türk sosyologları, kent, siyaset ve kitle iletişim sosyolojisi. Bunların yanı sıra sosyal bilimlerde metot ve istatistik gibi saha çalışması yürütmeye ve araştırma yapmaya yönelik derslerimiz de bulunmakta. Öğrencilerimiz sosyoloji uygulamaları 1 ve 2 derslerini bitirme tezlerini yazarken lisans eğitimi boyunca öğrendikleri sosyoloji kuramlarıyla bilimsel araştırma yöntemlerini birleştirerek, birlikte kullanarak bir tez yazıp mezun olabiliyorlar. Zorunlu derslerimizin yanında seçmeli derslerimiz var. Bu derslerde öğrencilerimizi başka bölümlerden, başka fakültelerden dersler almaya yönlendirmeye çalışıyoruz. Böylece öğrenciler hem farklı disiplinleri tanımış oluyor hem de farklı ilgi alanlarını keşfetmiş oluyor. Bunun sonucunda da sosyolojik bilgiyle bu farklı alanları birleştirip kendilerine, kendi istekleri doğrultusunda yeni ilgi alanları bulabiliyorlar. Bunun yanında bir de mesleki seçmeli derslerimiz var. Bu dersler bölümümüz tarafından verilen aile sosyolojisi, eğitim sosyolojisi, kültür, köy sosyolojisi gibi pek çok farklı dersten oluşuyor. Öğrenciler yine kendi ilgi alanları doğrultusunda ilgilendikleri alandaki sosyoloji bilgilerini derinleştirmek için bu derslerden de faydalanabilirler. Bölümle ilgili <clears throat> son olarak hareketlilik programlarından da bahsetmek isterim. Bölüm öğrencilerimiz Erasmus Öğrenci Değişim Programı kapsamında anlaşmamız bulunan Çekya, Slovenya, İtalya ve İspanya'daki üniversitelerden birinde eğitim alma şansına sahipler. Aynı zamanda bizim bölümümüzde zorunlu staj yok ama öğrenciler isterse yurt içinde, isterse de yine Erasmus kapsamında yurt dışında staj hareketliliğine katılabilirler. Yurt içinde ayrıca Farabi programıyla yine anlaşmalı olduğumuz üniversitelerde eğitim alma şansına sahipler. Aynı zamanda da başka bölümlerde, üniversitemizde yer alan başka bölümlerde çift anadal ve yan dal yapma hakkına da sahipler. Bu kısmı toparlayacak olursak aslında sosyoloji eğitiminin bolca okumalı, yazmalı, düşünmeli ve soru sormalı bir eğitim olduğunu söyleyebiliriz. Olağan kabul edilen toplumsal norm, değer ve yaşayış biçimlerini sorgulamaya teşvik eden, böylece hem anlamı, çözümleme, eleştirel düşünme ve analiz etme becerilerinizi geliştiren, hem de size hayata dair bir perspektif sağlayan bir bölüm olduğunu söyleyebiliriz.
Peki bu kazandığınız becerilerle hangi işlerde çalışabilirsiniz? Nerelerde istihdam edilebilirsiniz? Bir seçenek lisansüstü eğitiminize devam ederek, yani yüksek lisans ve doktora yaparak daha sonra akademik kadrolara başvurarak akademik kariyer yapmak olabilir. Bir diğer seçenek pedagojik formasyon olarak öğretmen olarak atanmak olabilir. Sertifika alarak aile danışmanlığı yapabilirsiniz. Kamu kurum ve kuruluşlarında açılan sosyolog kadrolarında istihdam edilebilirsiniz. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Adalet Bakanlığı gibi ya da bu bakanlıklara bağlı olan kuruluşlarda çalışabilirsiniz. Araştırmacı olarak danışmanlık firmaları ve araştırma şirketleri bünyesinde istihdam edilebilirsiniz. Yine sivil toplum örgütlerinde sosyolog olarak çalışabilirsiniz. Aslında ilginiz olan herhangi bir alana yönelip farklı alanlarda da iş bulabilirsiniz. Çünkü sosyoloji eğitimi size hem bir sosyolojik tahayyül kazandıracak hem de toplumsal meselelerle ilgili bir fikir edinmenizi sağlayacaktır. Bunun üzerine siz neyle ilgileniyorsanız, örneğin diyelim ki iletişim alanıyla ilgilisiniz. Bunu hem sosyoloji bilginizle birleştirip işte lisans eğitim süresince almış olduğunuz zorunlu derslerle üstüne kitle iletişim sosyolojisi ya da kültür sosyolojisi gibi mesleki seçmeli derslerle destekleyebilirsiniz. Ya da üniversitemizdeki iletişim fakültesinden ilginizi çeken dersler varsa seçmeli ders kapsamında bu dersleri alabilirsiniz. Dolayısıyla kendi sosyolojik bilginizle bu dersleri alarak desteklediğiniz zaman farklı alanlarda da örneğin reklamcılık gibi ya da araştırmacı gazetecilik gibi iş bulma imkanınız var. Ya da yine ilgilendiğiniz başka bir alan varsa onunla yan dal, çift ana dal yaparak da kendinize yeni alanlar açabilirsiniz. Benzer şekilde psikoloji bölümünden ya da halkla ilişkiler bölümünden dersler alarak yine sosyoloji eğitiminizle bunları birleştirerek halkla ilişkiler, insan kaynakları gibi departmanlarda çalışabilirsiniz. Bu örnekleri arttırmak mümkün ve biliyorsunuz bugün artık işte işin tanımında aranan özelliklerde büyük bir değişim yaşandığını görüyoruz. Esnek çalışma biçimlerinin yaygınlaştığını, part-time çalışmanın yaygınlaştığını, birden fazla işten çalışmanın yaygınlaştığını görüyoruz. Dolayısıyla artık zaten belli bir bölümden mezun olmak işinizin hazır olduğuna, hemen iş bulabileceğinize ya da iyi maaşlarla çalışmaya başlayabileceğinize işaret etmiyor. Dolayısıyla hangi alandan olursanız olun her zaman kendinizi geliştirmeniz, farklı becerilere sahip olmanız, belki 2-3 dil bilmeniz, üniversite hayatını sosyal bir şekilde geçirmeniz, belki kulüplere katılmanız, belki sosyal, sivil toplum kuruluşlarına gönüllü olarak çalışmanız gibi farklı yerlerde staj yapmanız olabilir ya da farklı bilgisayar programları kullanmayı bilmeniz olabilir. Bunun gibi farklı beceri setlerine sahip olmanız bekleniyor. Dolayısıyla tabii ki bütün bu esnekleşmenin ve farklı beceri taleplerinin hem olumlu hem olumsuz etkileri de var. Ama şunu bilmekte fayda var diye düşünüyorum. İster bu bölüm seçin, ister başka bir bölüm seçin. Bu bölümü bitirdim ve işim hazır gibi bir düşünceye kapılmayın. Çünkü artık iş gücü piyasasındaki durum bundan uzaklaşmış durumda.
Sanıyorum benim söyleyeceklerim bu kadar. Başka bir soru varsa onu alıp onun üstünden devam edebiliriz. Sanıyorum herhangi bir soru da gelmedi. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. İyi günler diliyorum.